Bakın, ben hiçbir tarikat mensubu değilim. Hiçbir cemaat, hiçbir siyasetçi değilim. Kesinlikle kesinlikle. Ben normal bir Müslümanım. Bugün bütün insanlık yok oluyor. Bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze, bu paylaşımları yapıyorum. İnternetten de anlamıyorum. Cumhurbaşkanı, milletvekilleri, savcı, hakim beni ilgilendirmiyor. Beni tek ilgilendiren bir şey var. Bütün insanlık. Bütün peygamberler, veliler, salihler, sıddıklar insanlık adına gelmiş. Bütün insanlık adına can vermişler. Bugün ne yazık ki bu ülkede bütün insanlığı yok etmeye kastetmişler. Gelecek olan bela ve musibetleri uyarıyorum. Neticede canım yanıyor. Yüz binlerce can dostumuzu bu topraklara şehit verdik ve onlara bu edepsizliği yapıyorsunuz. Onlar feryat ettikçe Cenab-ı Allah gönderiyor belayı, musibeti. En son Alanya'da vücudumun %70'i ölmüş. Şehitlerimize bir damla rahmet gitsin diye çırpınırken öbür tarafta devlet millet bir oldunuz. Niye? Deprem öncesi açıktan gidip oradakilere bağırdım, çağırdım. O kadar masum insan katloldu. Şimdi sıra size gelmiş. Bundan dolayı uyarıyorum. Onun haricinde kimse zerre miktar aklına bir şey getirmesin. Biz makama mevkiye bakmıyoruz. Parti, siyaset bunlar makam mevkidir. Bunlar bizim ayağımızın altındadır. Bunun ayağının altındadır. Makam mevki bunun ayağının altındadır. O yüzden bizi siyasetçiymiş, ucuz tarikatçı, cemaatçi, üç kuruşa dinini, imanını satan soytarılardan karıştırmayın. Bugün bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze ve bu sistem çalışıyor. Adam gibi durdurun, yanda faturasına razı olun.